Grossery Gang.
Oynayanlar: Kokmuş pizza dilimi pizza surat, dandik brokoli doktor brokoli, bayat yumurta yumurta kafa, bozuk kola köpük, pörsük donut rocky. Ve ıyk Market'te bir gün.
437. gün. Iyk Dağı'ndaki en tehlikeli bölge olan kahvaltı artıkları kayasına çıkıyoruz. Yanlış bir adımda her şey biter. Ama artık geri dönüş yok. Herkes zor durumda kalan dağcıların başına ne gelir biliyor.
Hey, ısırıp durmasana.
Oo.
Doktorun seyir defteri, çok zor bir durumdayız. Liderimize yüksekten korktuğunu ama bunu bilmediğini ve bu yüzden hepimizi tehlikeye atacağını söyleyemiyoruz.
Ne oldu, ne diye sustunuz? Vay be, şu manzaraya baksanıza. Hayatımda hiç bu kadar
Pizza surat, yapma şunu ya. Tepemize çığ düşüreceksin.
Neyi yapmayayım? Hem ben nasıl olur da çığ
Çünkü sen yüksekten... Ay!
Gördünüz mü? Sanki çığı düşüren benmişim gibi. Başardık!
Başardık. Zirveye çıktık. Ya da zirve bize indi. Neyse.
İşte zafer. Atlattığımız bütün o tehlikelerden sonra bu zafer daha da tatlı. Bozuk kola köpük neredeyse bütün gazını kaçırıyordu. Hepimiz nacho peynirlerinde boğuluyorduk. Ama gerçek lider böyle zamanlarda belli olur. Onun çelik sinirleri ve süper yakışıklılığı sayesinde başardık. Yani benim. Bütün kokuşmuşlar adına Iyk Dağı'na bayrağımı dikiyor ve benim olduğunu ilan ediyorum.
<laughs> Dostum, sana yüksekten korktuğunu söylememekle o kadar iyi etmişiz ki eğer söyleseydik panik yapıp hepimizi mahvedecek bir felakete neden olabilirdin.
Efendim?
Dedim ki sen farkında olmasan da yüksekten korktuğunu söylememekle iyi etmişiz. Çünkü farkına varsaydın... <laughs>
Yüksekten korkmak mı? <laughs>
Grossery Gang ilk marketlerde.